Hepinize merhaba arkadaşlar. Pentagon ailesi. Sizlerle birlikte gerçekten bayağıdır video atmadığım için arkadaşlar gülüyorum. Video, komik videolar. Şimdi hoş geldiniz. Uzun zamandır beklemediğiniz bir şey aynen. Uzun zamandır ne bekliyorsunuz? Dur çayımı içeyim. Uzun zamandır oyun videosu bekliyordunuz. Ve ben de ne yaptım? Ben de komik videolar yaptım. Bir kere de böyle tipimi göstererek yapayım dedim. Çok güzel değil mi? Bir sessiz orada da. Evet, o mutfak yanımızda bom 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 sesler geliyor. Bizim evin duvarları mı neyiniz? Şunu çekelim kenara yoksa rahatsız etmesin. Başlayalım. Arkadaşlar
Yani bizdeki nesil normaldi. Bizden sonraki nesiller ben bilmiyorum nasıl Hani dönem değişiyor, pahalılaşıyor, her gün farklı şeyler oluyor.
benim çayım bitiyor. Allah koyacak versin bu.
Yiyorsun sen.
Allah demek ki orada et alamıyorlar ya. Hindistan orası.
Et mi, ne eti bu? Dana eti yavrum. Yağsız tarafından ama. Aa,
Ne oluyor ya? Ne oldu ya? Deterjan falan mı acaba?
Ay ay.
Ne oldu be?
Tanrısını yedirdik çocuğa.
Tarsını mı? Bilmiyorum, ben anlamadım. Kırdım. Bak manyaklık yapmayın. Düşman olur. Bak ne olur. Ne olur. Şu an o adamı bak ben istemiyorum. Dayı bak bana bunu yapma ne olur. Abi yani. Şimdi bak çıkmışız ama ne güzel. Gelmişiz babamızla. Böyle güzelce bir almışsınız. Sadece geziyorsunuz. Heh, bak ne oluyor ne oluyor. Nasıl sürüyor süremiyor. Dıt şarkısı dinliyor böyle.
Abi tamam vallahi oynuyorum ya.
Bu adam da çok oynuyor. Arkadaşlar
Tamam vallahi tamam.
2017. Hangi dayı lan o? Mal gibi sen niye alıyorsun? Git evine yani.
Tamam vallahi oynuyorum ama.
Elindeki ne ki onun? Lan gaza gelir insan ne yapıyorsun? Ama ben ne yapayım?
Abi tamam vallahi tamam ama ya.
Bu yaptım ben.
Abi vallahi hareket Abi.
Küfür etti lan.
Var yavrum.
Ya öyle değil ya, meyveli çay falan istersin diye düşündüm.
Yok yavrum, normal çay olsun benim. Hadi iki çay kap da gel hadi.
Peki fincanda mı olsun, bardakta mı olsun?
Kovada içeceğim. Oğlum alt tarafı bir çay içtik. Pişman etme. Ne istiyoruz, anket mi yapıyorsun, çay mı getireceğim belli değil.
1040 1040 daha kaç eder?
1040 1040 daha 2080.
10 daha.
2090.
Ben anlamadım. Ben 3. sınıfaydım ben.
2090 10. Olmadı mı?
7 yıl önce başlasaydım keşke YouTube'a. Şu an kim bilir kaç aboneydik.
2090 10. 2090 10.
10 ekle.
Arkadaşım Mustafa gibi 7 yıl önce başlasaydım. O kanal değil ki zaten. Öylesine koymuş, nereye yapmasın.
Ver dedim sana.
3 gün önceden kurutulmuş 2 adet at yarrağı toz şeklinde.
Huysuz.
Senin anan arvadını sikeyim ben.
Koşun lan! Herkes koşsun! Herif gelmeden dükkanı toz edin ha!
Bedava galiba her şey. Yoksa öküzler böyle hayvan gibi geçmezler. Öküz gibi. Dalmayın abi, ne var şunda ya? Zaten hep de sezler gelmiş. Elektriği mi çağırın lan, çekildi. Mal Allah Kur'an yapsın mal. Yapmayın abi ya. Kavruyor sonuçta. Kavruyor. Peruk takıyor. Peruk takıyor dedim mi oldu? Çünkü orada ben bir şey fark ettim.
Yok sağ ol yavrum. Sağ ol. Kahve içer misin? Onu da içmem. Dokunuyor, dokunuyor. Su da içtim şimdi. Otur zahmet etme. Ne yorulacaksın? Yorulma.
Hamburger söyleyeyim güzel.
Yorulma.
E git o zaman.
Kız!
Aa.
Kızım
Ay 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 ay.
Ay çok. Beni dövdüler abi dediğin zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi.
Sen niye ağlarsın ya? Ben aslında bu oyunu hiç izlemiyorum Survivor ama çok duymuşumdur. İzlemiyorum lan ben bunu. Ben Survivor izlemiyorum. Çocuk garip çocuk mu?
Ana koş ana. Koş koş koş, Müge Hanım aradı. Müge Hanım merhaba, bir saniye annem geliyor. Bir dakika, adı Zeynep. Kız koş. Koş koş koş.
Sana da günaydın.
Gerçek mi arıyor Zeynep ya?
Ben iyiyim, sen iyiyse ben iyiyim.
Konuş konuş, seni dinliyorum.
Allah'ına kurbanı. Senin sesi duydum daha iyi oldu.
Müge Hanım her gün sizi izliyor. Zeynep Ergül'ü çok seviyor.
<laughs>
Onu seni ona benzetiyorlar. Allah.
Seni şeye bekleyeyim. Fıstığa. Antep fıstığı.
Ne?
Müge Hanım.
Adam fıstığı.
Söyle.
Seni fıstığa bekleyeyim. Fıstık, fıstık, Antep fıstığı.
Fıstık mı?
O zaten kendisi fıstık gibi söyle.
Fıstıklı mı fındıklı mı?
Kendi fıstık zaten fıstıkta şirin de.
Tamam.
Tabii.
Gel diyor.
Güzelim Müge Hanım.
Hadi gel. Ha ha. Gel diyor gel.
Nasılsın, iyi misin?
İnternet gitti herhalde.
Böyle yap. Gel canım gel gel gel. Gel.
Tamam, tamam.
Maşallah nazar değmesin.
Şansınız yok billahi.
Ay, okuyor musunuz arkadaşlar? Ay ama orada küfür ettim ben güldüm. Ben duymadım mı?
Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla.
Yok. Nevşehir. Nevşehir. Lan o V alacağım. Fatih Terim ha. Bak bu. Bu işte Galatasaray.
Açıklamalarına geçmeden önce stüdyoda bir hararetli tartışma vardı.
Bu geçirecek. <laughs> Ben anladım geçirecek.
Cenab-ı Allah hayırlı evlatlar nasip eylesin.
Amin, amin.
İslam'a uygun olsun.
Amin enişte.
Doğru sırat-ı müstakim olan yoldan ayırmasın Rabbim.
Sıkıldım ama. Hiç
İnşallah, amin.
Allah'ım hayırlısını versin.
güldürmüyor beni.
Fethullah Gülen'e ne versin enişte?
<laughs> Tipe bak. Abi küfür etmeyin.
Yakalanmayacaksın. Yakalayamayacak seni. Aldatır mısın, aldatmaz mısın?
<sighs> Hani rahat ama niye daha dibine gireyim? Salak salak yemin ederim. Su mu? Su galiba. Bu da bakıyor. Lan bu ben şu yandaki Mustafa arkadaşım. <laughs> Brawl Stars. <laughs> Dur ben bu. <laughs> O da bak ben böyle ekranı ters yapmış bir manyağım işte bu. Buyum bu da Mustafa kardeşim. Bak işte ben bu. Da Mustik. <laughs>
Dudakların birbirine değmeden Coca-Cola der misin?
Coca-Cola.
Şimdi normal söyle.
Coca-Cola.
Değmiyor zaten. Geri zekalı.
Ne yapayım? Tuvalette yapamadığım bir şey o yapıyor. O ya.
Bak oraya bak. Sen ne yapacaksın? Ha, kilitli kaldın. Sonra bak sakın öyle bir şey yapma. Bak vurasın bak şu duvara bak. Bak bak şuraya bak şuraya şuraya vurursun. Bak oraya vurursun. Oraya vurursun. Ben sana diyeyim sen malsın. Bak bak ne dedim vurdu. Manyak. Ama gelmiş şu da bana vurmuş. Bu da manyaklık yaptı. Bak benim kellem orada kaldı. Aa buradaymış. Lan bu. Anla oynamayın lan diyor. Ne yapayım? Açım.
Atarsan ödev yok.
Nasıl oldu? Babam nereye okumak bitti? Alt mı yazı? Alt mı yazı? Alt mı yazı?
Kafamda sert dönüşümler.
Terörist haber bu.
Gasp yapalım abi.
Şokamı. Zengin yapayım. Zengin ol. Bastım.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyor.
Arkadaşlar bitti eminim. Bir dakika. Burada videomuzun sonuna gelelim. O ne be. <laughs> Videomuzun sonuna gelelim. Bay bay.